Evet millet, herkese merhaba, ben Altay. Ee, İzmir'i kurmaya devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. En son nerede kalmıştık hatırlarsınız. Bornova'yı yapmıştık. Birinci sanayi bölgesini yapmıştık. O kadar. Başka bir şey yapamamıştık. Çünkü zamanımız yetmemişti. Bu videoda hemen hemen bir yirmi dakikalık falan, falan olacak. Onun bilgisini vereyim. O bu ne oldu ya? Neyse böyle kalsın bu artık. Ne yapalım? Öyle kalsın o. Şehri şöyle hızlandırayım hemen. Bir itfaiye ile alakalı bir sıkıntımız var. Çünkü burada itfaiye şeyimiz yok galiba. Bölgemiz yok. Para ne kadar geliyor? Para çok fazla gelmiyor ama bir tane kursam fena olmaz gibime geliyor bir yandan. Burada da aynı şekilde. Şu an bir sıkıntımız yok ama şuraya şöyle bir ufak bir polis karakolu kursam. Karakol dediğim de şu. Şunu da şöyle göstereyim. Ufak polis şeyi çöpün arkasında oldu biraz ama olsun, zamanla zaten şey yapacak. Yeni binamız gelmiş buraya. İnsanlarımız geliyor. İnsanlarımızın daha fazla gelmesini beklemek zorundayız. Bölge almam lazım. Nereye bölge alayım bilemedim tam olarak. Yani ne yapsam bilemedim açıkçası. O yüzden şöyle bir şu tarafa mı alsam? Şu tarafa alayım hadi. Şöyle birazcık genişletelim şeyi, bu oyunu. Rahat edelim yani. Şehrimize döndük. Heh, tamam. Su sıkıntısı çekiyor burası. Neden? Suyumuz mu yetmiyor? Evet, suyumuz yetmiyor çünkü. Bunu buradan kısmış mıyımdır? Kısmadım ama şöyle yükselteyim. Yeni bir şey kurması, kurmaktan daha iyidir. Düzeldim biraz. İdare eder şekilde düzeldi. Yeni şeyimiz açılmış. Urban polis vesaire vesaire şeyimiz açılmış. Burası mezarlığımızdı. Oyunu durdurdum yanlışlıkla. Ha. Burası ev. Burası da ev. Su sıkıntımız devam mı ediyor? Yok, şeyimiz yok burada. Bir dakika. Devam eder tabii çünkü buraya su şey çekmemişim ben. Tamam, şu an o sıkıntı giderildi de bu her halükarda yetmeyeceği için. Aa, bir dakika.
Ha, bir pompamız vardı burada. O yüzden o yetmiyor. Anladım. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bu zaten nereye gidiyor? O tarafa doğru gidiyor ama. Neyse, şunu şöyle bir ben şuraya koyayım. Şunu şuraya çekeyim. Şurada şöyle bir elektrik pervanesi koyayım. O zaten şunu da şuraya uzatayım. Elektriğimiz mi yetmiyor şimdi de? Şimdi elektrik yetmiyor. Birazcık büyüttüm şeyi. Ona harcanan masraf bölümünü herhalde yararlı olmuştur. Olmuş gibi gözüküyor umarım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buralar hep katliam olacak. Katliam yapacağım hep buraya. Nasıl bir şey olacağını şimdi anlarsınız zaten. Şunu şuraya şöyle şöyle mi çekeyim? Düz mü çekeyim? Heh, düz çekeyim de. Mesela şunu şuraya çektim. Bir dakika, şu şey mi? Şu niye düz gitmiyor? Hı, şöyle gel. O zaman şunda bir yamukluk oldu. O yüzden onu da hemen şöyle bir kaldırıyorum şöyle. Yeni binamız açılmış. Şu yeni bina ya da new building olaylarına bir çözüm bulmaları lazım. Beni sinir ediyor çünkü. Tamam, bu da güzel oldu. Bu da mıydı? Neyse. Şunu da şöyle çekeyim hemen. Sen de şuraya gel Hafız. Şimdi işin güzel yanı ya da kötü yanı, artık orayı siz yorumlarsınız. Burada şöyle bir şey olacak. Şöyle şöyle mi? Ha, bir dakika. Şöyleyse şu şuradan gidecek demektir. Yok. Şuradan, tamam. Şunu şuraya bir koyayım. Tamam mı? Şuraya şöyle bir elektrik direklerini çekelim ki elektrik sıkıntımız olmasın. Başlangıç için en azından. Şunu şuraya çektim. Şöyle uzattım. Aynı zamanda su problemleri. Suyumuzu da şuradan şuraya. Bir dakika, çekemedim lan. Şuradan şöyle olsun bari. Neyse, şöyle bir olsun şu. Şu şöyle. Oldu. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Şuraya bir bağlan. Sen şöyle gel şimdi. Şöyle yapayım. Aşağıda heh, pay kalmasın. Tamam. Elektrik sıkıntımız yok. Şimdi ne yapıyorduk? Şöyle bir şey yapacağız.
Şöyle bir alalım. Birinci sanayi bölgesi dediğimiz yer buraya taşınılıyor. Revizyon geldi şehre. Şurada şöyle bir yol çekeyim ki trafik mrafik neyin bir şey olursa sıkıntı olmasın diye. Saçma oldu ama olsun. Ayrıyetten şuraya bir tane şöyle şundan koyayım. Şunu da şöyle bir boşalttıracağım. Onu oraya koydum. Aa, boşaltmaya tıklayamıyorum. Neyse. Şimdi burası böyle kayboluyor gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şu yolu da bir dakika, ha bu değil o. Şu yolu da şuraya koyayım. Böyle bir benzerlik oldu ama olsun artık. Yeni sanayi bölgesi buraya taşındı. Şurayı hemen şöyle bir seçelim. Şöyle. Şurayı da hemen şöyle bir silelim. Birinci sanayi bölgesi. Ha bir dakika dur. Birinci sanayi bölgesi falan kalmadı artık. Kayboldu gitti. Burası birinci sanayi bölgesi oldu. Birinci sanayi bölgesi. Hop. Şehrimiz genişledi. Bunu neden yaptım? Bir sonraki şehir genişlemesinde onu da göstereceğim size neden öyle bir şey olduğunu. Sen şöyle gel. Seni şuraya ben bir yerleştireyim. Başka yerleştirebileceğim bir şey. Sen kaldır. Sen de kaldır Toto'yu. Sen de kaldır. Seni şöyle bir alalım. Polis. Polis bey. Seni şöyle bir ortaya koydum. Hızlandırıyorum gene. Şehrimize doluştular. Evet, doluştular şu an. O yüzden hemen şöyle bir şey yapıyorum. Şunu şöyle açtım. Daha fazla insan gelsin şehre ki daha fazla para kazanalım. Şurada şöyle bir şey yapıyorum hemen. Neticede burası hep insan olacak. Şuraya kadar da şöyle bir insan şeyi olsun ki insanlar gelsin, yerleşsin. Şu elektrik olayını şuraya yerleştireceğim. Polis karakolunun hemen arkasına yerleştirdim. <clears throat> Su sıkıntımız yok. Elektrik sıkıntımız yok ama sewage sıkıntımız olmaya başladı. Buraya hemen şu şeyden yapmam lazım. Şu olaydan yapmam lazım. Elektrik sıkıntımız mı var? Ha, varmış. Hemen bir dakika. Seni şuraya bir bağlamam lazım Hafız. Heh, bağladım. Olmuş olman lazım artık. Tamam. Elektriğimiz gitmemiş. Güzel oldu. Hoş oldu. Şimdi şuraya kafadan en başta gelecek yatırımın mahiyetinde şuraya şunu bir koyalım. Şöyle. Şuraya da aynı şekilde. Şuraya şöyle koyduk. Çift şeritli yol.
Şu ortayı şöyle bir kaldıracağım hemen. Şuradan şöyle bir şurayı tutayım. Şöyle aşağı doğru. Hop çektim. Tamam. Bol bol insanlar gelsin. Ayrıca şunu benim boşaltmam lazım. Heh, boşaltalım şunu. Diğer tarafa aktaracağım. Sonra buraya taşıyacağım onu. Buraya bir itfaiye olayı gerekiyor ama yeterli paramız var mı? Yok. Şeyler ne durumda? Taksisler yüksek. yüzde on birde olmasına rağmen böyle bir şey var. Elektrik sıkıntısı mı var gene? Ha, elektrik mi yetmiyor? Ne oluyor lan? Su mu yok? Su yok. Su yetmiyor. Niye yetmiyor? Bir dakika, bir yavaşla. Elektrik neden yok? Geldi elektrik. Allah Allah. Ha, yetmiyor. Gene mi yetmiyor? E, kocaman şeyimiz vardı. Aynı zamanda su sıkıntımız var ve neden var anlamadım. Çünkü şuraya da bir su pompası koysam acaba. Tam şuraya da şöyle. Ha, bir dakika. Şuraya şöyle bir su pompası koyduğumu varsayayım. Şuraya şöyle koydum. Şunu da şuraya bağladım. Yani su olmamasının pek bir mantalitesi yok. Mantığı yok açıkçası. Çünkü oradan oraya bağladım. Hatta şuradan şuraya bağlayayım. Neticede daha şehir genişleyecek böyle. He, bak. Anladım, pardon. Benim tamamen benim hatammış. Burada gördüğünüz gibi şurayı bağlamamışım. Bakın ufak tefek şeyler nasıl baş yakabiliyor. Birazcık para kazanalım. Bir rüzgar türbünü daha oluşturmam lazım. Çünkü elektrik yetmiyor şu an şehre. Kaldırmıyor şehrin elektriğini. Ve insanlar şehri yavaş yavaş terk edebiliyorlar. Otoparklarımız nerede? Otoparklarımız var mı? Bir bakayım. Otopark falan yerleştireceğim tabii daha. iki bin istiyor da bu. Daha şeyim yok. O kadar param yok. Mesela şu yol geleceğe yatırım yolu gibi düşünebilirsiniz. Hani bir iki bölüm sonra neden şu yolu şöyle açtığımı göreceksiniz zaten. Şuraya da aynı şeyi zaten uygulayacağım. Daha sonra paramız daha çok gelsin, birazcık daha iyileşsin. Anca o zaman tabii. Şu an e, yüzde on üç işsizliğimiz var. Trafik problemimiz bir şurada var. O da normal. İnsanlar işten eve, evden işe şeklinde gidip geliyorlar. Pislik sıkıntımız yok. Burada bir boşaltma var. yüzde on şey kalmış. Buraya dolduruluyor oranın doluluğu. Hastane sıkıntımız yok. Kapasitemiz oldukça yüksek. Elektrik problemimiz var. Elektrik olayını çözebilmek için heh, şu an çözebilirim gibime geliyor. Bir dakika, şöyle bir yavaşladım şöyle.
Şunu gene şuraya koydum ve şuraya doğru bir elektrik şeyi çektim. Şu an herhalde yetmesi lazım diye umuyorum. İki tane çünkü. Ucu ucuna yetiyor gene. Yettiriyoruz yani. Tabi yetmeyecek bu. Şöyle şunu sildim. Kaldırdım. Şuna elektrik yetmiyor. Hop, şunu şuraya bağladım. İnsanların artık gelmesi lazım yavaş yavaş. Ama bu elektrik gene yetmeyecek dediğim gibi. Gene elektrik gidecek. Şu binaları yıkalım hemen. Boş binaları. Bakalım bir şey yapabiliyoruz mu? Oo, şuraya şundan şöyle bir diksem mi ki? Şöyle şöyle diktim. Tamam, şu an elektrik olayımız bir nebze olsun idare edebilecek durumda. Şu an insanların gelmesini beklemekten başka yapabileceğimiz pek bir şey yok. Fakat şuralara bir e, şey koyabilirim. Otopark koydum. Çünkü gördüğünüz gibi bakın kapalı otopark bu. Üst katına da aşağıdan arabalar çıkabiliyor. Çünkü yolları insanlar fethetmişler. Pek fazla şey yapamıyoruz yani. Şeyimiz kötü durumda. Bu nedir o? Çöp olayları. Onu ben bir şöyle bir fullleyeyim de insanlar bari çöpten şikayet etmesinler. Çok şikayetçiler. Her şeyden şikayet edip şehri terk ediyorlar. Ama sıkıntımız olmayacaktır. Evet, bu temizlendi şimdi. Tamam. Bunu şimdi ben bu tarafa taşıyacağım. Şuraya taşıyacağım. Ve hemen aktif edeceğim. Aktif ettim. Ve şunu şuradan hemen masrafını kıstım. Çöp sıkıntımız birazdan olmayacaktır, giderilecektir. Şu ortadaki binaları sevmiyorum. O yüzden onları kaldıracağım. Şöyle hemen çekelim. Şu ortadaki binalar pek hoşuma gitmiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde girişler çıkışlar devam ediyor. Şuraya şöyle bir kısa yol çekmek istiyorum şu an. Ama çekebilecek miyim? Oo, güzel. Level atladık şu an. Bir genişleme yapmamız lazım. O genişleme de buradan olacak. Çünkü şuraya ben ana yol bağlamam lazım.
Ki şey yapabilsinler, insanlar gelebilsinler. Şuraya şunu, ha, onu yapmayayım da. Ama yapmam lazım. Bunu böyle yapmam lazım. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şeyini yapmışım, pahalısını yapmışım. O zaman şöyle bir şey daha yapıyorum. Şunu şöyle bir durduruyorum hemen. Madem öyle, hepsini toptan trafik çözümünü kafada halletmek lazım. Sen şuraya şöyle bir gel. Sen şuraya bir bağlan gene. Tamam. Sen şöyle devam et. Sen şöyle gel şöyle. Heh. Şimdi şurada şöyle bir şey çizeceğim. Bir dakika. Heh, sen gel şöyle. Sana da şöyle bir yol çiziyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Hmm, bir dakika. Sen en azından onu oraya bağlamış oldum. Şuradan bakalım hemen ne yapabiliyoruz diye. Yo, bu ne? Bu da olmaz. Klasiklerini açayım hemen. Klasiği olan klasiklere çekeyim. Yani oyunun bize verdiği yöntemlere çekmem lazım. Onlar da biraz sağ tarafta. Heh, şurada. Buna ihtiyacım var. Şunu şöyle biraz daha açayım. Şöyle. Şunu şöyle açabilirsem. Heh. Şunu şöyle açtım. Şunu şuraya bağladım. Şunu şöyle kaldırıyorum. Bu nereden geliyor? Bu içeriye giriyor. Önce şunları bir şöyle bağlayacağım. Şöyle bunu bağladım, onu bağladım, onu bağladım, onu bağladım. Burada zaten ses sıkıntımız olmadığı için bunu ucuz olanından yapabilirim. Şöyle yaptım. Sen gel, sen gel, sen gel. Hop, şöyle geldik. Bu da şöyle gidiş yolu olacağı için hemen şuraya birazcık farkla şurada birleşsin. Güzel. Sen şuraya bağlanıyorsun. Sen şuraya bağlanıyorsun. Sen şöyle gidiyorsun. Sen de şöyle gidiyorsun. Bir dakika. Ha, götüremedim. Sen de şöyle gidiyorsun. Gördüğünüz gibi hemen hemen şuradakinle aynı bir şey yaptım. Giriş yaptım.
İnsanlar rahat rahat şeye gitsinler. Özellikle sanayiciler şuradan girmekle uğraşmasın. Direkt şuradan gelip şuraya girebilsinler diye bunu yaptım. Hemen şuraya gene sanayi olayını dikelim. Şöyle uzatalım hemen şunu. Tamam, güzel oldu. Tabii bazı yerlerini neyse kalsın böyle, onu daha sonra çözeceğim. Devam ediyoruz şimdi. İnsanlar şehrimize gelecek. Şunu da şuraya şöyle uzatabilirim. Şöyle. Sizi şöyle bir düzeltmek lazım. Seni şöyle bir... Yamuk oldu ama olsun, ne yapalım artık. Olacağı böyleymiş. Sen şöyle gel. Evet. Bir sonraki bölüm zaten yüksek ihtimal şu yukarıyı açmış olurum. Şu trafik alanını rahatlatmış olurum gibime geliyor. Ayrıyetten buraya şey yapacağız. Bakın burada gördüğünüz gibi tarım alanlarımız mevcut. Fakat çok fazla mevcut değil tarım alanımız. Fakat özellikle şuraya tarım alanlarını ben yerleştireceğim. Şehri yaparken falan birazcık ona dikkat etmemişim. Çok az kalmış tarım alanı ve şehir dışında kalmış yani. Gördüğünüz gibi burası da şey tabi, şehrin giriş bölgeleri. İnsanlar oralardan gidip geliyorlar. Vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu bölümde iki ana bölüm büyüttük. Aynı zamanda sanayi bölgesini taşıdım. Bunu daha da taşıyacağım. Daha neler, nasıl gidecek bu göreceksiniz yani. Şehir dışına farklı bir yol bağladım. O da şehir içindeki trafiği minimize etmek adına adınaydı. Bakın burada trafiğimiz şişmiş bile. Hepsini önümüzdeki bölümlerde teker teker elden geldiğince çözmeye çalışacağız. Şunu da şöyle bağlamayı unutmayayım. Şunu da şöyle bağladım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.